Abi neredesin ya?
Yoldayım.
Abi neler oldu haberin yok ha.
Her şeyden haberim var. Her şeyden.
Abi ne oldu peki? Nasıl buldular burayı?
Kadir konuşmuş.
Abi emin misin?
Evet. Dinle beni. Şimdi alacağımız iki oldu.
Halil ve Kadir.
Aynen öyle.
Bunların hesabı çok başka çok.
Hepsinin hesabını bozacağım ben, göreceksin.
Ya bana göre işler değil bunlar ya. Bilseydim böyle olacağını. Ulan Mustafa, ulan Mustafa.
Mezarda kim vardı acaba? Kimi öldürüp oraya koydular?
Bilmiyorum. Gerçekten.
Yoldum saçını başını. Al dedim. Al. Çok meraklıysan al. Dayağıyla, küfürüyle, sarhoşluğuyla, horlamasıyla, hırlamasıyla al. Al senin olsun dedim.
İnanmıyorum sana anne.
Bundan sonra böyle.
Şu yüzüne bir şey sürelim, mikrop kapmasın.
Aa, kalsın. O kadın bir şey yapamadı, mikrobu mu yapacak? <laughs>
Zafer'in nişanı gibi taşıyacak onu, elleme.
Hı?
Anne. Anne. Ha, burada mıydınız?
Hoş geldin oğlum.
Geldiğini duymadık.
Anahtarla açtım girdim.
Bak. Helga kırığının hakkından geldim.
Babanın dükkanında hakladı annen ikisini de.
Ya. İyi etmiş.
Abim nerede, yalnız mısın?
Bir misafirimiz var.
Merhaba.
Lale bir süre bizde kalacak.
Hoş geldin.
Geliyor musun?
Geleyim biraz, sakıncası yoksa.
Yok, gel.
Kadir.
Heh.
Sen git, ben geleceğim birazdan.
Ne yapacaksın?
Geliyorum geliyorum bekle.
Eviniz çok güzelmiş.
Sağ ol. Yeni taşındık biz de.
Biliyorum. Güle güle oturun.
Nereden çıkardı getirdi başıma. Ben olmasın olmasın dedikçe üstüme üstüme geliyor bunlar. Daha beter oluyor.
Şşt, mecbur kaldılar zar.
Kalmasaydılar.
Kusura bakmayın. Size emrivaki oldu ama Yusuf ısrar etti.
Olur mu hiç öyle şey? Yerimiz var. Bizim odada kalırsın. Abimin misafiri hepimizin misafiridir.
Merhaba Kadir.
Merhaba.
Gel sana odayı göstereyim. Eşyan var mı?
Yok, biraz apar topar geldik.
Ben şu annene yardım edeyim de sofrayı kuralım birazdan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.